Videoyu durdurmayacaktım. Durdurdum yanlışlıkla. Peki hemen başlattım. Bu kartları toplayayım <laughs> gözünüzün önünde. Birinci grup gerçekten de çok ağır mesajlı bir grup oldu. Huh. Peki bunu hemen araya sıkıştırıyoruz. Şöyle. Evet, ikinci grup. Merhaba, hoş geldiniz. İkinci yeni tarot. Videonun başını izlemeyenler için söyleyeyim. Bugün sizlerle beraber bu kişiyi neden tanıdım, birbirimizi neden tanıdık sorusunun cevabını bulmaya çalışacağız. Temel çıkış noktam everything for a reason. Her şey bir sebep yüzündendir. Birileri hayatımıza mutlaka bize bir şeyler öğretmek için, bir şeyler anlatmak için gelir. Öğrenmemiz için gelir. Büyük bir kıymettir. Bazı öğrenme süreçleri acılı olur, bazıları kolay olur. Acılı olanlar en fazla aklımızda kalanlardır. Biz o acıdan bir şeyler çıkardığımız sürece, onu iyileştirdiğimiz sürece aslında yolumuza devam edebiliyoruz. Eğer ondan alacağımız dersleri almıyorsak, halının altına tabiri caizse bir şeyleri iteliyorsak, güneş eninde sonunda odaya vurduğu zaman halının altındaki kirleri, tozları dahi ortaya çıkarabilir. Neden güneş kartına çekildiniz? Bilmiyorum. Güneş güçlü bir karttır. Aydınlığıyla her şeyi aydınlatır. Tarot'un en güçlü kartıdır. Ama bir taraftan da şimdi kartlara bakacağız. Güneşin yakma ihtimali de vardır bir taraftan. Bilmiyorum. Enerjiniz yüksek. Güneş gibi parlıyorsunuz. Belki ateş grubu olma ihtimaliniz yüksek. Yani koç, aslan, neydi diğeri? Yay olma ihtimali. Beraberce bakacağız. Bu desteği kullanacağım. Beni ne kadar götürürse elim o kadar kart seçeceğim. Ve yorumlamaya çalışacağım. Bu ilk denemem. Belki göremeyeceklerim olacak. Gözden kaçırdıklarım olacak. Beraberce bakacağız. Güneşi seçenler. Gözünüzün önünde bunları karıştırıyorum. İlk grup gerçekten de çok güçlüydü. Çok felsefik anlamlar vardı. Da. 3 oldu mu? Oldu. Evet. Güneşi şöyle alalım. Peki. İkinci grup. Güneşi seçenler. Neden bu kişiyle birbirlerini tanıdılar? Neden birbirlerinin hayatlarına girdiler? Platonik ya da fiziksel. Her neyse. Onlar geldi. Onları alacağız. Mecbur. Elimiz mahkum.
Bana ne zaman dur derse. Dur. Kendime dur dedim. Temelde Pentacle dörtlüsü var. Para dörtlüsü. Pentacle, bir bakayım tarota. Pentacle ne olarak çevirmişler? Peki şöyle beraberce dizelim. İzin verin, bu arada da düşüneyim. Neyi nasıl nereye koyacağımı. Oo. Hı hı. Oo. Çok acayip şeyler oluyor bu grupta. Çok çok acayip. Hu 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 hu. Ha. İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz. Kompozisyon yaratmaya çalışıyorum şu an. Size anlamsız geliyor olabilir. Bekleyin, birazdan bülbül gibi şakıyacağım. Umarım. <laughs> Ha. Strength o kadar başlı başına güçlü bir kart ki. Şaka. Peki. Hadi başlayalım. Güneş. Güneşi seçenler. Çok enteresan bir dönemdesiniz. Hayatınızın çok enteresan bir dönemindesiniz. Bu kişiyle inanılmaz... Hayatınızın öyle bir döneminde karşınıza çıktı ki mücadelenize mücadele kattı. Ya da size hayatınızın kontrolünü elinize almanızı öğretti. Bilmiyorum neler olup bitiyor ama. Değnek enerjisi, ateş enerjisi yani Wands enerjisi çok fazla. 4 tane görüyorum şu an. Hayır, 5 tane. Bu da var. Hepsini görüyor musunuz? Kamerayı kontrol ediyorum. Görüyorsunuz. Swords, kılıç kartları 2 tane. Düşüncenin ağır bastığı kartlardır. Fazla düşünmeyi, büyütmeyi, gözde büyütmeyi, sorunları büyütmeyi anlatır. Entelektüelliği anlatır. Düşünceyle alakalı her şey. Duygusal soğukluk vardır. Ve güneşi seçenler. Duygu eksikliği var bu connection'da. Bu her neyse bir tane kart çıktı. Çok güçlü bir kart çıktı ama biri diğerinin sunduğunu göremeyecek kadar kör. Güneş gözlerini kamaştırmış durumda. Peki şöyle yapacağım hadi.
Size böyle de bir kompozisyon yaptım. Hadi bakalım. Şöyle koyacağım bunu. Anlatacağım. Bir suyumdan yudum almak istiyorum. İzin verin. Sesim umarım düşmemiştir. Yani sesim bazen konuşmaktan azalabiliyor. Sonradan videoları kontrol ettiğimde fark ederim. <laughs> Yeni yeni alışıyorum. Yapacak bir şey yok. <laughs> Bu grup için sizi çok döveceğim, söyleyeyim. Yani hakikaten döverek seveceğim. Dövülecek çok şey var. Bu kişiyle birbirinizin hayatına neden girdiniz? Çok çekişmeli bir, gelgitli bir ilişki olduğunu ben sezinliyorum. Büyük ihtimalle bir ayrıl bir barış modundasınız ama bir taraf çok yıpranıyor, onu söyleyeyim. Bilmiyorum siz ya da karşı kişi, birinci kişi, ikinci kişi diyeceğim. Bu şekilde anlatacağım, siz karar verin. Bir kişi alanını korumak, varını yoğunu korumak isterken aynı zamanda da çekim hissediyor diğer tarafa. Ama burada kendi kendini körelten, zehirleyen o kadar çok şey var ki. Eğer sizseniz bu yaralanan taraf, uykuları kaçan taraf, yapmayın bunu kendinize. Bir taraf, şöyle diyoruz. Garanti altında görmek. Bir taraf diğerini bu ilişkide, bu gelgitli ilişkide garanti altında mı görüyor? Ha? Dönüp dolaşıp geleceği yer yine benim yanım mı diyor. Yani siz depresyonla, siz dedim bakın <laughs> cümle sizi gösterdi karşı taraf. Taraflardan biri depresyondan besleniyor olabilir mi? Ama şunu söyleyeyim. O depresyona giren taraf her hangi tarafsa diğerinin çok da umurunda değil. Neden biliyor musunuz? Alın size birinci kompozisyon. Uykuların kaçtığını gösteren karttır. Nine of Swords o biraz daha ama self sabotaj, kendini kapana kısılmış hissetme, eli kolu bağlanmış kalma. Yani hasta hissedersiniz, mutsuz hissedersiniz, dışarıdan sorulduğunda anlatamazsınız da. Ama sizi zehirleyen bir şeyler var. Yani kendinize bunu yapıyorsunuz. Çok fazla soru işareti var. Neden? Ama bazı insanlar neden bize bunu yaşatır? Bunu sorgulamak lazım. Ve gerçek anlamıyla ihanete uğramış olabilirsiniz. Ben defalarca olduğunu nedense düşünüyorum. Git geldi. Neden olduğunu da söyleyeceğim. İhanete ya gerçek anlamıyla uğradınız ya da sizi mecazi olarak, ruhsal olarak bir türlü ayağa kaldırmayan, dinamiğinizi ortaya çıkaramayan, aksine sizi defalarca yerle bir eden bir ilişki. Zehirli bir ilişki. Ama diğer taraf bakın ne yapıyor?
Tepeden ikisine de bakıyor. Ve eğleniyor sanki. Benim hiç umurumda değilsiniz ki. Değilsin. Yani belki de hiç kimse umurunda değil bu kişinin. Six of Wands da var. Geleceğim şimdi oraya ama. Ya çok tepeden, çok böyle şımarık, züppe böyle birini bana çağrıştırıyor taraflardan. Çok özür dilerim. Sizseniz eğer sizsiniz. <laughs> Hepimiz züppeyiz. Bilmiyorum ama yani tepeden bir bakın. Tepeden bakıyor, tepeden bakıyor, tepeden bakıyor. Bir taraf hakikaten böyle çok enteresan şekilde ama bir taraf da hep yerde, yerde, kuleden devrilmiş durumda, kule yıkılmış durumda, yerde, yerde, yerde değilse de çatışma halinde. Ya Allah aşkına bu taraf kimse bu çok kızıyorum şu an kendine gelsin. Yok, bunun için buradasınız. Belki farkında olacaksınız. Bakın, bu iki kişi neden bir araya geldi, neden birbirini tanıdı? Sizin yerden kalkmanız için defalarca ben neden aynı döngünün içerisindeyim? Kişiler değişiyor, aynı şeylerle karşılaşıyorum. Neden ihanete uğrayan, terk edilen taraf ben oluyorum? Vesaire vesaire. Bu sorular çoğaltılabilir. Şurada bağını, ipliğini çözecek olan sizsiniz. Bu 5. 10. 20. kişi belki de size bunu yaşatan. Çok üzgünüm. Ama siz kendi bağınızı çözmeyi, şuradaki kılıçları elinizle tek tek kanırtarak çıkartıp tekrar yememeyi öğrenene kadar aynı farklı surette aynı şeyle, aynı olayla tekrar karşılaşacaksınız. Bu kişi sizin için bir şans. Sizin yerden kalkmanız için şans. Siz o kadar tepeden bakıyor ki eziyor, eziyor, eziyor. Sizseniz eğer ya da karşı tarafı. Neden siz olduğunuzu düşünüyorum. Şu an empati yapıyorum. Ama bu gerçekten çok büyük bir ders. Bilmiyorum, bana öyle geliyor. Çok büyük bir ders. Yani o kadar eğleniyor ki, o kadar kibirli ki karşı taraf. O kadar tepeden bakıyor ki. Of. Yani hakikaten kim olduğunu bilmek istiyorum. Yani böyle suratına böyle yumruk atası falan geldi. Şaka. Bakın. Güneşi seçenler grup 2, ikinci grup. Birinci dersiniz ne kadar kanırtacak olursa olsun bağınızı, ipinizi çözüp onu görebilmeniz. Aslında burada bir enerji vardır. Bakın budala tarotun ilk kartıdır. Sıfırdır, tamam mı? Biz onun yolculuğunu takip edeceğiz. Bütün tarotta. Yani budala şu konuma da gelecek, bu konuma da gelecek, bu konuma da gelecek. Aslında onu güldüren bir şey olmasın değil mi? Suratına yumruk çakmak istiyorum. Hayatının bir döneminde mutlaka yaşattıklarını yaşayacak o zaten. Budala yaşayacak hepsini. Ama budala burada şu an bizi ilgilendiren kısmıyla risk alan taraf. Hayatınızda konfor alanınızdan çıkmadığınız sürece hiçbir şeyi tam anlamıyla yaşayıp ders alıp salıvermezsiniz.
Şurada durmak da bakın çok önemli bir şey söyleyeceğim size. İkinci grup. Şu konumda eli kolu bağlı kalma pozisyonunda kalmakta diretmek de aslında konfor alanından çıkmamaktır. Bunu aklınızda tutun. Kim kalmak ister ki acılı halde? Hepimiz yapıyoruz bunu. Üzgünüm, bazılarımız kısa zamanda atlatıyoruz, bazılarımız uzun zamanda ama hepimiz, bu da konfor alanıdır. Sürekli mızmızlanmak, sürekli ağlamak. Belki sert bir mesaj bu ama böyle. Buradan çıkabilmeniz için çok büyük bir şans ve budala. Budalaya belki de dönüp dolaşıp siz gelip diyeceksiniz ki bir süre sonra bak bana tepeden bakıyordum ben yerdeyken, şimdi sen aynı. Çünkü yaşayacak, eninde sonunda yaşayacak. Hayatın dönemleri bu arkadaşlar. Kaçış yok. Öğreneceğiz. Öğrenmeniz için çok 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 büyük bir fırsat. Bu bir. İkincisi, <clears throat> gelin bakalım. Yine yerdesiniz. Ya hakikaten üzücü. Ben su alacağım. <laughs> Su içeceğim. Burada kule yerle bir. Yani taraflardan biri bitmiş durumda. Yani şu an bitmiş hissediyor yerde. Alt üst. Bu kişi dolayısıyla alt üstseniz hiç boşuna alt üst olmayın. Hiç kimse kimse yüzünden alt üst olmasın. Olaylar bir şeyleri tetikliyor olabilir. Yapmaz da zaten. Bir kişi hayatımıza girer, öyle bir tetikler ki her şeyi, bir sürü sebep vardır. O sonuncusu olur ve o olduğunu zannederiz. O yine tepede. Kulenin, bakın kulenin başında. Siz kulenin dibinde. Belki de o sizi aşağıya attı. Soru işareti. Bilmiyorum. Ama bakışı kendinden emin. Sen zaten oraya gideceğin belli. Çünkü o kadar konfor alanına alışmışsın ki. Burası konfor. Üzgünlükten ya da <laughs> üzüntüden beslenen konfor alanı. Anlatabiliyor muyum? Bilmiyorum. Umarım anlatabiliyorumdur. Sakın burada sarkazm, alay vesaire vesaire. Evet, bazen alayla bazı şeyler anlatabilmek gerekiyor ama kaldırabilmemiz gerekiyor. Bu sizin için bir fırsat. Şu an bu videoyu izliyorsanız bu sizin için bir fırsat. Belki neler oluyor göremediğiniz şeyleri bir bakıma bu kartlar aracılığıyla görüyoruz şu an. Ben de görüyorum. Belki de ben de bu kartı seçtim. Bilmiyorum. Lütfen görün. Tepeden bakıyor. Bu kişi ve yerdesiniz. Aynı şey, aynı mesaj tekrar ediyor ve bu ikinci defa aynı mesajın gelmesi kuvvetli bir mesaj. Bakın arkadaşlar. Bu kartları beraberce kardık ve yine tepeden bakma. Buradaki üstelik saf, tecrübesizdir. Yani budalıdır, saftır. Ama şuradakine bir bakın. Yaşını başını almış. Ve diyor ki sen ne yapıyorsun?
Kalkın. Bu kuleyi tırmanmak zor olacak ama onun kuleden inip inmeyeceğini henüz bilmiyoruz. İnmesini sağlayacak şeyler, değnekler de var. Belki kendisi atlayacak, bilmiyoruz. Onun ne yaşayacağı bizi ilgilendirmiyor. Şuradaki kişinin ama tekrar buraya çıkabilme ihtimali var. Her zaman var. Bu zirve, tepe vesaire değil. Zirvede olmak meselesi değil. Kaybettiğinizi düşündüğünüz her ne varsa, konfor alanınızı, konfor alanı demeyeceğim buna, ne diyeceğim? Hayatınızı alt üst eden ne varsa, önceki hayatınızda özlemini duyduğunuz ya da elinizden kayıp giden her ne varsa onlara ulaşma imkanınız her zaman var. Ama bunun için kendi içinizdeki kavgayı, tartışmayı susturmanız gerekiyor. Kavga kartıdır, tartışma kartıdır. Once, once, değnek, değnek. Yine tepeden diyor ki, siz ne yapıyorsunuz aşağıda Allah'ın? Neyi paylaşamıyorsunuz? Birden fazla kişi olduğunu ben düşünmüyorum. Bu şuradaki kişinin, şuradaki kişinin içindeki tartışma, kavga. Siz kendi içinizde zaten böyle tartışma yaşadığınız için bu kadar güçsüzsünüz. Bakın, kimse sizi aslında yerle bir etmiyor. Kendi içerinizdeki gücünüz eksik olduğunda dışarıdan gelen müdahalelere daha çok açık olursunuz. Burada çok açık ve net şekilde kendi içinizdeki bu tartışmayı, kavgayı bir şekilde susturmanız gerekiyor ki defalarca bu kuleden aşağıya atılma anını artık yaşamıyor olun. Defalarca yaşadığınız bu eli kolu bağlanma anını artık terk edin. Ya da ihanete uğrama anını terk edin. Kendi içinizdeki problemleri çözmeniz için Budala ve Two of Wands büyük bir şans sizin için. Yetmiyor. Tekrar bir şans. Şimdi bunu diğer taraf için söyleyeceğim. Şuradaki, yani şu kişi için söyleyeceğim. Bu kişinin alması gereken ders. Tamam mı? Şu tepeden bakanı. O tepeden bakan şan, şöhret, popülarite kartıdır. Gerçek anlamıyla şanlı, şöhretli biri olabilirsiniz. Karşı taraf olabilir. Göz önünde olan bir iş yapıyor olabilir. Güçlü olabilir maddi anlamda da. Ünlülük kartıdır, öyle söyleyeyim. Ama günümüzde ünlü olmanın birçok yolu var. Yani bu her şekilde olabilir. Tek aşk kartı dedim. Bu aşk kartı ne olursa olsun her şeye rağmen galiba sizden gidiyor. Duygusal yaklaşım ama bu kişinin gözleri o şan şöhret, tabiri caizse güneşin ışıklarından o kadar körelmiş durumda ki bunu görmüyor. Benim yorumum bu.
Bu belki sizden geliyor. Güneşin ışıklarının onun gözlerini kamaştırması sebebinin yanı sıra sizin kupanız dışında başka kupaların da sunulmuş olması, çok garanti altında görmüş olması. Şöhretli. Siz bir kap ulaştırıyorsunuz ama sizden başka kap uzatanlar da var. Etrafı ona ilgi duyanlarla çevrili. İlgi sarhoşu. Ama bakın, ilgi sarhoşu olması aslında onun alması gereken dersi umarım almasına neden olur. Güneş o kadar güçlü bir karttır ki güneş güçlüdür. Güneş iyidir. Hayatın vazgeçilmezidir. Ama güneş gözlerinizi kamaştırdığı anda size sunulan güzellikleri görmezsiniz, fırsatları görmezsiniz. Şu fırsat şuradaki şeyler yüzünden kaçıyor olabilir. Bu kişinin öğrenmesi gereken şey de bu. Atın üzerindesin, gökyüzüne yakınsın. Ama bırak güneş hep üstte kalsın, senden daha yukarıda kalsın. Güneşi aşağına aldığın zaman gözlerini kamaştırır ve hiçbir işe yaramaz. Güneşe hükmetmeye çalışma. Güneş yakar. Karşı taraf neden sizi tanıdı, siz neden onu tanıdınız? Karar verin kim kim. Ama taraflardan birinin buradakinin öğrenmesi gereken biraz daha mütevazılık, biraz daha aşağı inme. Ata binmeden önce yerdeydi aslında hatırlaması gereken bu. Alanı koruma, aslanı mahmuzlama. Gücünü gösterme kartıdır her ikisi ama o kadar farklı ki. Yani ikinizin ne kadar farklı olduğunu anlatan iki kart daha. Biri aslanı perçinlemeye çalışıyor. Kadın. Feminenliğini belki kullanıyor ya da kullanmıyor, bilmiyoruz. Kartın gösterdiği kullanıyor. Bir tarafta meskülenliğini kullanarak alanını korumaya çalışıyor. Gücünü kanıtlamaya çalışıyor. Meskülen ve feminen. Eşitlendiği zaman aslında her şey bir raya oturur. Ama bu iki kişinin bir araya gelişinde o kadar çok enteresan domine var ki. Güçlerini gösterme şekilleri bile farklı. Birbirinizi domine etmeye çalışıyor olabilir misiniz bilmiyorum. Bir kişi belki diğerini. Şu tepeden bakan kimse o büyük ihtimalle bu. Feminen enerjiye sahip. Diğeri ise zavallım hiç kafasını kaldırıp o kadar şey ki kendiyle meşgul ki, alanıyla meşgul ki göremiyor bile. Habire fiziksel gücünü kullanıyor. Unutmayın. Kafanızı işin içerisine koymadığınız sürece fiziksel gücünüz yitip gidecektir. Fiziksel gücünüzün yanında beyninizi de kullanmanız lazım. Bunun bana söylediği bu.
Yere düşmeyen oklar, iletişim kartıdır, haber kartıdır. İki taraf o kadar meşgul ki biri depresyonuyla, biri havasıyla, şanıyla, şöhretiyle, neyi nereye koyacağını bilememesiyle, arada git gelli ya olursa diye kaderin gönderdiği mesajlar vesaire hep askıda kalıyor. Üzgünüm. Bu grup gerçekten çok enteresandı. Beni iyi dinleyin. Şimdi iki tane kart seçeceğim ve kapanışı yapacağım. Bu iki kartta şeyi söyleyeceğim ama. Biri sizin için, biri onun için diye. Siz karar vermeyeceksiniz bu sefer. Bakalım ne çıkacak çok. Yani umarım bir şeyler sizin için anlam ifade etmiştir. İkinci grup, güneşi seçenler. O güneş kimse hem kendini yakıyor hem karşı tarafı yakıyor. Ama şu depresyonda olan taraf, ya yine mi ben? Dediğim gibi buradan almanız gereken dersi almadığınız sürece olmayacak o iş. Karşı taraf aslında o güneşle gözleri kamaşan daha kötü bir durumda. Gözlerinin tamamen kör olma ihtimali var. Onu söyleyeyim. Siz kılıçların yarasını iyileştirebilirsiniz. Ama o kaybettiği gözünü asla ve asla geri elde edemeyebilir. İki kart, Spirit. İlk kart onun için, ikinci kart sizin için. Tamam mı? Anlaştık mı? Almayacağım bunu. O. Six of Pentacles, siz. Huh. Three of Cups. Three of Cups çıkmıştı. Vay vay vay. Çok güzel. Onun alması gereken ders. Göreceksin her iki tarafı da. Öyle tepeden bakmakla olmuyor eğer oysa. Bir tarafın alıp vermeyi, dengeyi öğrenmesi gerekiyor. Mütevazılığı, aldığı kadar vermeyi, kazandığını paylaşmayı, her neyse. Şanı, şöhreti. Şu şan şöhret bu. Kimse o bu. Three of Cups. Şu depresyona giren vardı ya. Çok açık şimdi, kendini açık etti. Şu karşı taraf demek ki depresyonda olan sizsiniz, öyle dedik ya. Sizin de eğlenmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Hep depresyon, hep depresyon nereye kadar? O kişi size hayattan tat almayı, aslında onun o kör özgüvenini nasıl oluyordu üzerinde taşıyor? Ben de yapabilir miyim sorusunun cevabını bulmanız için hayatınıza girdi.
Eğlenmeye hakkınız var. Diğer tarafında aldığı kadar vermeye ihtiyacı var. İkinci grup, umarım sizin için bir anlam ifade etmiştir. Eğer öyleyse abone olmayı, paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın. Yorum bırakın, olur mu? Sevgiler.